Zeynep. Zeynep nereye geldik bu sefer? Köye geldik. Halamın köyü.
Ayın güyü geldik.
Bak burada traktör var. Binecek mi? Bin hadi bin bin. Çok güzel değil mi? Ben seni itim.
Bir şey olmaz.
Uy, gidiyor. Videomuzda bir konuğumuz var. O da Kral Batuhan. Aleykümselam. Sopayı alalım. Çünkü horozlar gelirse onları kışkışlarız.
Ha, ben geçenlerde Zeyno'yu diden, şu çocuğu diden horozu.
Küfür etme.
Taş at.
Tamam.
Taşı yedi ama şeytan taş. Bir tane taş attı.
Bak burada tavuklar falan geziyor. Bak inekler de var bak orada. Gidelim mi Batuhan?
Bence de.
İnekler de var.
Ben de
İstersen gidelim.
Siyah olan en çok tehlikeli.
Tamam gel gidelim.
Açıl. Yanına çok yaklaşırsak İnşallah sıkmaz o.
Zeynep sen de geleceksen gel.
Zaten sen öldürüyor çünkü.
Gelirsen gel Zeynep. Geliyor.
Yeni silah bir şeyler yapalım bunu.
Bak orada da inekler var. Çok güzel değil mi?
Gelin.
Merhaba inek.
İnek. İnek, inek yiyor. İnek, inek, inek. İnek.
Güzel mi?
İnek çok güzel. Bence çok güzeldi ineğimiz. Bir de kaliteli buna.
Burada kardeşim de var, izliyor. Başka inekler de var. Gel onları da gezelim. Batuhan, Zeynep gelin bak. Bak diğer inekleri ge- gezelim mi?
İnek yiyeceğim ben.
Diğer inekleri de görelim mi? Koş o zaman. Zeynep sen de koş. Sopamı aldım elime. Horoz gelirse falan. Onları kışkışlarım.
Tuz basan.
Zeynep de koşuyor.
Tuz basan.
Diğer inekleri gezelim. Görelim.
Tamam.
Bir de bizim böyle koyunlar falan var. Ve ama halamın köyü olduğu için burada koyun falan olur. Bir de e, koç da varmış. Bir tane.
Burası dedemin.
Burası e, işte
Dede.
Batuhan'ın ninesi inmiş. İşte böyle dolaşıyoruz.
Valla kapı açık.
Girdik. Burada da koyunlar koyunlar falan var işte.
Kapı açık. Kapı açık kaçın. Kapı açık kapı. Kapı açık bak. Bak orada kaç.
Kapı mı açık?
Ha bak. Bak kuş da orada.
Koş gelmesin.
Gelir valla. Kapı açık.
Orada hala eniştem var.
Kapat kapıyı, kapat kapat. Bak orada da bak.
Kapatamam ben.
Bak burada da koyunlar var.
Onlar onlar galiba kurban.
Aha meyliyorlar. Gördün mü Batuhan? Meyliyorlar.
Oho, bu kapı açılır valla. Kaçın siz valla.
Arkadaşlar şimdi de biz e, şeyleri dolaşalım. Ben şimdi diğer inekleri göstereceğim size. Ay. Bir sürü, sürü şeyler var.
Hadi ya bir şey bak.
Bir sürü inekler var. Böyle. Bir, ben de diğer inekleri size göstereyim. Buralarda falan onlar. Bu şimdi evet. Burada da büyük bir römork var. Tekerlekli römork. Böyle bir şey. Kocaman.
Merhaba.
Sen nasıl geldin hemen gizli? Ha tamam.
Gel burada da buzağlar var.
Çamurlara basmayalım. Evet.
Gel.
Ha burada. Evet tamam. Bunlarda diğer inekler var.
Gelin gelin. O tarafa değil, o tarafa değil.
Burada da diğer inekler var.
Burada da var. Buraya oturun gitmiyor.
Aa burada da var.
Buna da burada.
Burada da varmış.
Şu arkada da var. Gelin abi ya buzağı dolu. Ya burada da var.
Hmm, tamam möylüyorlar. O zaman arkadaşlar görüşürüz görüşürüz yapalım.
Burada da var, burada da var. Gel. Dur şu buzağları göstereyim arkadaşım.
Görüşürüz. Tamam.
Gördüm bak. Bitti.
Buzağlar da gösteriliyor zaten.
Geliyor. Aa burada Ya burada ne?
Burada da bir tane daha var. Burada da var.
Burada.
Bak burada da var.
Burada burada.
O zaman biz e, görüşürüz yapalım.
Bitmedi daha. Bakın bakın. Şurada da var. Burada var.
He tamam.
Daha şurada var.
Burada da var.
Şurada var daha.
Burada da var.
Şurada var. Hadi güle güle.
İki tane var. O zaman görüşürüz yapalım.
Şimdi güle güle.
Zeynep sen de görüşürüz yap.
E burada var. Burada. Like atmayı unutmayınız. Küçük yaparsa da like atın.
Görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.